Din adamları halkın mallarını yedi. Mal devşirme. Hatıra fetvalarla şirin gözükerek, zenginlere yağcılık ve yardaklık yaparak bugün ümmeti Muhammed'de de var bu. Alimlerimizde var. Salihlerimizde var. Salih gözükenlerimizde var. Zengini gördün mü bir başka oluyor. Zengini gördün mü kuyruk sallıyor. Zengini gördün mü kılıktan kılığa giriyoruz. Ya Yahudi ve Hristiyanların, hahamlarının, rahiplerinin yaptığından aşağı değil. Sen alimsin. Sen zahit gözüküyorsun. Sen zengine yaltakçılık yapamazsın. Efendimiz kim bir zengine malından, mülkünden istifade etmek için yağcılık, yardakçılık yaparsa dininin üçte ikisi gider buyuruyor. Bu hadisi okumuyor musun sen? Kapısına gitmeler, arabasına binmeler, sofrana oturtturmalar, şirin gözükmeler, bir şeyler kopartma derdinde. Rızkı veren zengin mi, Allah mı? Sen bir imanını yenile. Hahamlardan, papazlardan ne farkımız kalıyor ya? Çok üzülüyorum. Bugün Yahudi bu zulmü yapıyor ya. Yani yeminle söylemeyeyim, müstahakız. Alimlerimiz yağcı olmuş. Salih dediklerimiz yardakçı olmuş. Kanaat önderlerimiz post şeyhi olmuş. Efendinin derdi posta oturmak. El öptürmek. Jipe binmek. Para devşirmek. Yallanmak, yallanmak. Kahvaltıda bir yerde, öğle yemeğinde bir ihvanında, yatsıda bir yerde. Yuh olsun sana ya. Peygamber taş bağladı, taş. 3 yıl boykotu, Gazze'nin uğradığı boykota peygamber uğradı. Aç kaldılar. Bir tane Hristiyana yağcılık haşa, haşa, haşa. Bir tane yapmadılar. Çocukları açlıktan uyuyamadı. Bir kadıncağız bir kuru deri parçası ayağına takıldı. Götürdü onu 3 gün kaynattı çocuklarına besin diye içirdi ya. Gazze kırılırken, Kudüs esirken bizim alimlerimiz yallı sofralarda yallanıyor.
Bizim post şeyhlerimiz keramet peşinde. Yuh olsun. Kimin rüyasına girmiş, kimi parmağıyla ne itmiş, ayran çorbası içirilmiş, gül verilmiş. Gazze yanıyor ya. Ne yapıyorsun? Filistin yıkılmış. Yuh olsun. Böyle şeyhlere yuh olsun. Post şeyhleri, sahtekarlar. Bunun bir kıymeti yok. Ümmetin derdiyle dertlenmeyen, ihvan devşirme derdinde olan şeyhlere yuh olsun. Yazıklar olsun. Ve bizim beyinsizler var. Onlara itibar ediyor. Peşlerinden koşuyor. Elini öpmek için yarışıyor. Gazze'nin derdini çekmeyen, Libya'nın, Fas'ın, Tunus'un derdini çekmeyen benim gözümde beş para etmez. Kerameti kendinin olsun. Kerameti kendinin olsun. Ümmetin derdiyle dertlenmeyen post şeyhleri. %99'u. Hesap gününde keramet sormayacak Allah. Gazze yanarken sen ne yaptın diyecek. Libya sele gidince sen ne yaptın diyecek. Depremle yerle bir olunca mazlumlar için sen ne yaptın diyecek. Bizimki keramet pazarlıyor efendi. Efendi şunu görmüş, bunu görmüş, gör ya. Bana ne kardeşim? Görüşüyormuş. Görüş ya. Bana ne kardeşim? Sen ümmet için ne yapıyorsun ya? Gazze için ne yapıyorsun? İki damla gözyaşın var mı? Geçen kandilde de söyledim ya. Bir yetime sahip çıkmak, Gazze'ye bir gıda kolisi ulaştırabilmek, vallahi yüz binlerce kerametten daha faziletlidir. Bir yarayı sarabilmek, o ambulanslara, itfaiyelere bir litre mazot, benzin alabilmek, billahi yüz binlerce kerametten, billahi tallahi daha faziletlidir. Keramet peşindeyiz. Büyüklük keramette değil. Fazilet keramette değil. İmam-ı Rabbani diyor ki bir velinin hiç kerameti de olmayabilir diyor. Hiç. Fazilet takvada, takvada. Takvada, ümmetin derdini çekmekte, inlemekte.
Yani üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Kahroluyorum ya. Ulema diyorum sofralarda yallanma derdinde. Post şeyhleri sofralarda göbek derdinde. Göbek büyütme derdinde. STK'lar birbirinin kuyusunu kazma derdinde. Meydanda toplanıyoruz 200-300 kişi. Kalpler birbirine ateş püskürüyor. Suratlar sirke satıyor. Kardeşine selam vermemek için yüzünü çeviriyor. Allah niye yardım etsin? Niye fetih versin ya? Kalpleri Allah'ın yolunda, Allah'ın dininde, ümmete hizmette bir araya gelmeyene Yahudinin zulmü az, az. Az. Yine Allah şehitlerimiz hürmetine merhamet ediyor da arz-ı mev'udu onlara nasip etmeyecek. Onun için kendimize çeki düzen verelim. Yegane öncümüz, önderimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir şeyh değil. Hiçbir alim de değil. Yegane önderimiz ve öncümüz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onun öncülüğünde, önderliğinde, onun ahlakıyla ahlaklanacağız. Şeyhin değil. Şeyh hata yapar. Alimlerin hataları tırıba. Öncüler değiller işte. Onun için de kalplerden patır patır dökülüyorlar hepsi. Önderimiz yok, öncülerimiz yok. Peygamberi örnek alacağız. O alimler de örnek alacak. Bir düzelelim ya, bir çeki düzen verelim ya, bir kendimize gelelim ya. Dünya, dünya, dünya işte kardeşimiz okudu ve hin hastalığı hubbu dünya. Dünyayı sevecekler diyor. Dolapları yenileme derdinde. Arapları, arabaları yenileme derdinde. Daha konforlu bir tatil ve umre derdinde Hazret. Yuh olsun. Yazıklar olsun. Ondan sonra ayetler, hadisler, ahkam kesmeler sınırsız. Uygulama Kur'an ve sünnetin tam tersine.